Gökkuşağı ormanında güneş masmavi gökyüzüne yükselirken Kirpi Kipo her sabah olduğu gibi neşeyle dışarı çıktı. O an ormanın derinlerinden tuhaf ama güzel bir tını duydu. "Bu da ne? Bir şarkı mı söylüyor?" diye merakla kulak kabarttı Kirpi Kipo. Sesin geldiği yere doğru yürüdü. Ağaçların arasından ilerledikçe melodi daha da büyüleyici bir hal aldı. Sonunda küçük bir tepenin üzerinde parlak taşlardan oluşan yuvarlak bir alan gördü. Her taş rüzgar estiğinde farklı bir ses çıkarıyordu. Kirpi Kipo dudakları hafifçe aralandı. Bu taşlar şarkı söylüyor. Tam taşlara dokunacakken yumuşak bir ses duydu. "Hoş geldin Kipo." Kipo ürperdi ama korkmadı. Ses taşların içinden geliyordu. Taşlar devam etti. "Biz ormanın eski hafızasıyız. Bize dokunan içindeki duyguyu ortaya çıkarır." Kirpi Kipo tereddüt etti. Ya yanlış bir şey hissedersem diye düşündü. Taşlar nazikçe parıldadı. "Her duygu değerlidir Kipo. Yeter ki dinlemeyi bil." Kipo derin bir nefes aldı ve ilk taşa hafifçe dokundu. Taş hemen sıcak bir nota çıkardı. Tım. Bu ses ormanı doldururken Kipo'nun kalbindeki sevinç de sanki dışarı taşmıştı. Sonra diğer taşlara dokundu. Her biri farklı bir his gibi şarkı söyledi. Sevgi, merak, umut, cesaret. Kipo şaşkınlıkla gülümsedi. Duygularım, hepsi bir melodiye dönüşüyor. Taşlar son kez parıldadı. Unutma Kipo, söyleyemediğin şeyler bazen kalbinde konuşur. Gün batarken Kirpi Kipo taşlardan ayrıldı. Artık her duygunun kendine ait bir sesi olduğunu anlamıştı. Evine doğru yürürken Humming mırıldandı. Benim içimde kocaman bir orkestra varmış. Ve gökkuşağı ormanı o gece Kipo'nun hafifçe söylediği küçük bir melodiyle huzurla uykuya daldı.